Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Bolu'nun Gerede ilçesinde yol verme kavgasında içinde on üç öğrencinin bulunduğu dolmuşa tabancayla silahlı saldırı düzenlendi. İki el ateş eden taksi sürücüsünün ise gözaltına alındığı ifade edildi. Gerede ilçesinde yol verme kavgasında içinde on üç öğrencinin bulunduğu dolmuşa tabancayla iki el ateş eden taksi sürücüsü gözaltına alındığı açıklanırken, edinilen bilgiye göre Bolu'nun Gerede ilçesi Yenimahalle Mahallesi'nde öğrencileri taşıyan dolmuş sürücüsü Mustafa T ile taksi sürücüsü Murat Y arasında yol verme kavgası yaşandı. Aracın defalarca dolmuşun önünü kestiği dile getiren, daha sonra da içinde on üç lise öğrencisinin bulunduğu dolmuşa tabancayla iki el ateş eden Murat Y'nin silahtan çıkan mermilerden birisinin dolmuş şoför kapısına, diğeri ise dolmuşun orta camının çevresine isabet ettiği ifade edildi. Olayın ardından taksi sürücüsü Murat Y olay yerinden uzaklaştığı açıklandı. Büyük korku yaşayan dolmuş sürücüsü ve öğrenciler taksi sürücüsünden şikayetçi olmak için İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gitti. İhbar üzerine çalışmaya başlatan ekipler taksi sürücüsü Murat Y'yi yakalayarak gözaltına aldığı ifade edildi. Yapılan açıklamalara göre olayla alakalı geniş çaplı soruşturmanın başlatıldığı da açıklanırken taksi sürücüsü Murat Y'nin tutuklandığı da dile getirildi yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.